Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Clash of Clans'ta bugün gün geldi. Belediye binamızı altıncı seviyeye yükselteceğiz. Yani beklemeyeceğiz bugün. Bir gün boyunca beklemeyeceğiz, hasta vermeyeceğiz. Ama yükseltmemizi yapacağız. Şu iksir toplayıcıları altın madeni çok fazla yükseliyor. Ben sekiz dokuzu bırak, ben onuncu seviyeye kadar bile yükselebiliyor. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Bunu yükselteceğim. Bugün şu ikisini ben video dışında bekleyeceğim. Size göstermem, orada sıkılma diye. Ee, ondan dolayı şey yapmayacağım. Bugünkü listemiz bu deste. on tane de beş tane, yirmi tane bar var. yirmi tane okçu, beş tane goblin, bir tane duvar yıkıcı. Goblin'i birazcık çoğaltıp duvar yıkıcıyı azaltabilirdik belki ama olsun. Sıkıntı yok. Şimdi o tek de güzel geldi. Ha. Biz burayı daha güzel gelir. Zaten biz o ölü kay, o ölü köy bakmadım bile. Neden bakmadım bilmiyorum. Ananı babanı. Üf, ganimete bakarsın be. Bir tane kenara koysa var ya. Bunun ben şuradan bir saniye. Ben burayı fullleyemem değil mi? Ben burayı bir saniye. İmkansız fullleyemem. Hayatta fullleyemem. Ben burayı fulllesem zaten oyunun bir mantığı kalmaz. Herkes birbirini fuller. Ama şöyle ucu göndererek ucundan ucundan da olsa üç beş bir şey kopartalım. Yani bizim de bir ayrımızı görelim. Değil mi yani? Aga be, gördüler. Şurası kaldı. Şu alacak bakalım. Altın geliyor. Bir de bundan önce ben size göstereyim. Bir tane saldırı yapmışım. Adamın ganimeti, adamın kara iksiri bile vardı. Altını muhteşemdi. İksir birazcık kötüydü. Ama altını muhteşemdi. Göstereyim. Ne kadar altın aldığımı. Kuruyu da fullledim ha. Ne kadar altın aldığımı da göstereyim. Ha, bu arada ben e, şeyimin etrafındaki neydi? Ağaç, köyümün etrafındaki ağaçları falan hepsini temizledim. Öyle gördüğünüz gibi. Hepsini temizledim. Oradan baya baya elmas topladım. iki yüz on yirmi üç oldu. yetmiş dokuz falan elmasım vardı. Bayağı oldu. Bakalım hangi şey gelmiş. O yani Bir tane balon gelmiş. Şuradan hemen bir tane şey bırak. Saldıranze. Aa, ben onu gösterecektim. Özel değil zaten. Çık. Onu göstereyim ben de. Buradan sağ. Adamın üç yüz bin yakın iki yüz seksen bin altını vardı. Benim de iki yüz bin üstünde bir saldırıda iki yüz elli bin üstünde şey vardı, görev var şurada. Şimdi onu aldığım için gösteremiyorum maalesef. Ben bunu nasıl yapacağım diyordum. Kimse o kadar ıı, ganimet biriktirip de bana mı verecek? Ben bu kadar biriktiriyorum. Herkes benim gibi mi dedim. Bir baktım adam kara iksiri bile var. Adamı da fullledim ha. Göstereyim şeyde. dört tane devim vardı sadece. dört tane devim vardı sadece. yirmi tane balonum vardı. yirmi tane balon. Yani boru değil. Şunu iki kat yapayım. Baksana. Sadece o hava savunmaları almaları. Ben şuraya bir de iki tane yıldırım attım. Şimdi onları yetişemedim. Pardon. İki tane yıldırım attım. Üç tane şey vardı şurada. Bir tane top, iki ta bir tane okçu kulesi, bir tane de hava savunması vardı. Okçu kulesiyle top gitti. Ondan sonra e, hava savunmasında çok az can kaldı. Onu da ben kendim aldım. Şu devler bayağı iş yaptı. Şuradaki köşedeki hava savunmasını aldı. Sonra da goblinlerimi saldım. İlk beş tane saldım. Sonra yetmez dedim. Diğer hepsini saldım. İyi de yaptım çünkü son saniyelere doğru falan aldım. Son otuz saniye civarında bir şeylerde aldım. Hemen hemen. Ama da hemen hemen değil, daha az bile olabilir. otuz saniyenin aşağısındaydı ama. Adam da yedinci seviye şeyi var. Kışlaları benimkiyle. Son bir tane şurada varmış galiba benimkinden yüksek. Ama başka hiçbiri benden yüksek değil. Böylelikle köyde fullledim. Fazla mı az çiçekler çıkarttım bilmiyorum ama güzel ganimet aldım abi. Uf, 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 uf. Ama benim kara iksire ihtiyacım yok. Kara iksire ihtiyacım olsaydı dalardım oraya. Çünkü kara iksiri vardı. Abi yedi yüz elli şeydeyiz ya. Kara iksiri var adamların. Daha biz oralara gelmedik. Bir de bu arada e, benim bir tane hemen bitirme şeyim var. Şuradan göstereyim. Hmm, ben şimdi bunu yükselteceğim ya. Bundan sonra yediye geçerken direkt bunu kullanacağım. Bunu kullandıktan sonra zaten neden onu kullanacağım? Aslında daha yukarılarda kullanabilirdim biliyorum ama Zaten ben tanesini daha alacağım. Bu boşa gitmesin diye iki tane, bir tane depolama şeyi varmış onun alanı, alma alanı. Ondan dolayı şey yapacağız. Üf, inşallah saldırıya uğramayız. Ha, biz erken yaptık saldırılarımızı, şeylerimizi ama. Hadi inşallah. İleri. Abi gerçekten ağzımızı açtık, nazar değdi. Anam babam. Hakikaten herkesin bir kara iksiri olur be. Herkesin bir kara iksiri olur be. Ben oha. Kolay mısın sen? Kolay mısın sen? Üçüne vursa ben şuradaki üçüne vurayım. Ben üçünü de alacağım sanmıştım ya. Üçünü de alamadık yalan. Tamam. Şimdi oradan bir beş tane de saldım. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Çok uzakta ya. Patlatacaklar. Tamamdır, kırdık. Şuradan da bir beş tane gönderin. Çok mu asker verdim ya? Şöyle. Şöyle şurada şunları atayım. Abi adam çok dışarı koymuş mesafelerini. Hiçbir alt koyamıyorum. Hava savunması var ya. Abi. Hava savunması bekleseydim keşke lan. Keşke hava savunmalarını almalarını bekleseydim. İş çıktı. Allah belanı, bir de bombaya geldik. Şöyle şunları da çıkartalım. Bir şey olmaz, en azından bombaya şöyle bir. Lan şöyle bir atamıyorum ya. Şöyle bir ateşim olsa havan gitmedi. Havanı duruyor. En büyük sıkıntı şimdi tek atacak hepsini. Aha da öldüler. Hay ben böyle işin. Sen neden mantık yapıyorsun Vedat? Ana. Şurada var ya lan. Şurada şuraları temizledik ya biz. Şuradakileri alalım. Buradan zararlı çıktık iksir şeyinde. İksirde zararlı, aslında karlı çıktık. Zaten altın harcamıyoruz. Abi, abi. En azından bunlar buraya gitti derken iki tane de bomba koymazsın be.
Onlar da ölecek şimdi iki tane şeye. İki tane ölseler yine iyi. Biraz dayanırlar. Şunlar var ya, iksir alsın ya. Çok kötü oldu. Yok, atmayacağım ben başka asker buraya. Ya da atacağım ya. Yoksa bunlar hiçbir şey alamayacak. Şunları da alalım bari. Okçunun zaten biraz hasarı var en azından. Maliyeti çok değil. Alalım da bari üç beş kara girelim. Biz videoda mıyız? Videodayız. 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 Bari bir tane yıldız alaydık lan. Kupa alayım lan. Kupa önemli lan. Hadi lan. İmkansız, imkansız. Abi şaka gibi ya. yüz kırk dokuzda kaldık. Yenilgi. Kazansak ekstra bonus da var. Şimdi burada varmış. Bir tane ekleyeceğiz. Sonra bundan ekleyeceğiz. Beş tane daha ekleyeceğiz. Arkasına şundan da bir on beş tane. Sonra şuna koyacağız bir beş tane. Biz var kırıcı koyduk. Bu koyayım ya. Sonra bir daha koyacağım zaten. Şuraya bir on beş tane mi koysam? yirmiye tamamlayayım. Başka da koyacağım bir şey yok. Şundan üç tane, şundan beş tane. Sen doldu. Ne kadar kalmış lan bunların? Ne kadar dolu? on, yüzde on. yüzde on bir. Asıl sen olmamış. Bir tane daha yarım saldırı yapalım. Abi herkes altıncı level yes. Herkes altıncı seviye köy binası, yedinci seviye köy binası. Nedir bu ya? Nedir bu çektiğim? Abi. Ne lan? Değişik bir köy yapmış adam. Ama ganimeti yok hiç. Bir adamın ganimeti olsaydı o bir öncekinin her türlü dalardım. Her türlü. Altını veya eksi çok olsun, her türlü dalardım. Onun, onun adamın barbar kralı var ya. Ne yapayım ben ya? Bir saniye, şu ortadaki iksirleri alabilir miyiz?
Bir saniye. Ortadaki iksirleri alalım. Alın ya. Üf, alamayacağız. En azından zararda değiliz değil mi? Zarardayız. Ne? Değiliz, değiliz. Asker yok ki zararda olalım olmayalım. on altı, on beş. on saniye bekleyelim, bir tane daha dev gelsin. Okçu yok. Sıkıntı. Şuraya bir tane daha dev gelsin. Bakayım kaç saniyesi kalmış. Geldi zaten hemen. Tam bulalım. Çıkmıyor. Aha. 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 Aha da fullenmesi gereken bir tane köy. Lan patlasaydın. Lan ben onu şurada hava savunmasında kullanırım diyordum diğerini. altı tane at. Hava savunmasını kim alacak? Alabilecekler mi devler? Belanızı vermez. Şimdi gidecekler, dolanacaklar, edecekler. Duvara çık diye diğer tarafa gidecekler. Şuradan bari ganimet alayım. Zaten benim köy binasını basacağım. Altına ihtiyacım var. Lan bari topu al lan. Topu alsın lan bari. Oğlum ben seni... Keşke atmasaydım ya. Tamam patladım patlattı. Kim şurada var mı ganimet? Havan görür orayı. Yok abi. Altınını aldık adamın. yüz dokuz bin altın. Güzel. Bu böyle olmayacak, bir bekle bir bir şey yapayım. Ben şunların hepsini alayım yine. Arkadaşlar şurada. Ben bekliyorum. Bunlara yedi dakika diyor hemen hemen hepsi. Galiba. yedi dakika mı? yedi dakika mı? Ne kadar? yedi dakika diyor galiba. Ya da yedi dakika mı? Tamam, ben bunları bekleyip hemen geliyorum sizlere.